Eski yönetmelikle yapılan prefabrik fabrikalarda deprem anında özellikle kirişin kolona bağlandığı guse üstünden düşmelerle fabrikalardaki makine ve işçiye, personele büyük zararlar vermektedir. Bunun için e, e, karbon fiber sargıyla kolonların kritik bölgelerinde güçlendirme yapıyoruz. Soket üzerinden başlayarak ve e, soket üzerinden güçlendirmeyi demir etilerle sağ betonun yüzeyine kadar sağlayıp kolonlara bir rigidlik veriyoruz. Ayrıca gördüğünüz çelik detayıyla da kirişi ekstra sarıyoruz. Çünkü dediğim gibi eski yönetmeliklerde iki ya da dört yirmi yirmi ikilik çapında e, ankraj elemanlarıyla e, birleştiriliyor. Bunlar da deprem esnasında e, kesip e, kesme kuvveti etkisiyle kesilip düşmesine sebep veriyor. Burada da gördüğünüz gibi sargıdan sonra bağlıyoruz. Sargının bu kötü görüntüsü için de yüzeyine kum atarak sıvama yapacağız. Betonlarımızı döküp işlemlerimizi bitiriyoruz.